Biraz önce Sayın İlçe Başkanım söyledi bir müjde olarak 31 Mart tarihi çok kritik bir tarih. Çünkü yerel yönetimler seçiminin yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin küfürleri, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tehditleri, bazı gazetecilerin kahkahaları arasında 11 büyük şehri kazandığımız ve Türkiye'deki siyasal hayatın, demokratik hayatın akışını yerelden gelen bir müdahaleyle değiştirdiğimiz günün yıl dönümü. Manisa'da hiç belediyemiz yokken ve artık bu büyükşehir sistemiyle CHP Manisa'da asla belediye yüzü göremez dedikleri bir anda 4 büyük ilçeyi kazandığımız bir belediye başkanımız yanımızda Sayın Besim Dutlulu, Akhisar'ı, Alaşehir'i, Turgutlu'yu ve Saruhanlı'yı kazandığımız, merkezdeki iki ilçeyi çok küçük farklarla kaybettiğimiz, ittifak ortağımızın kaybettiği, Salihli'yi, Sarıgöl'ü çok küçük farklarla kaybettiğimiz ama bu dönüşüm devam ettiği takdirde artık bütün büyük ilçeleri ve bütün ilçeleri iddialı olarak kazanabileceğimiz, büyük şehri kazanabileceğimiz bir süreci müjdeleyen 31 Mart 2019 tarihinin 3. yıl dönümünde bizim arzumuz Genel Başkanımızın Manisa'da olması. Turgutlu Belediye'mizin açılışlarına katılmıştı. Akhisar Belediye'mizin, Saruhanlı ve Alaşehir Belediyelerimizin açılışlarına ve bunun dışında örgütümüzün, il başkanımızın, ilçe başkanlarımızın uygun göreceği programları hayata geçirmek üzere genel başkanımızı burada ağırlamak istiyoruz. Taslak tarih onaylandı. Pazartesi günü yapılacak bir programdan sonra detayları örgütümüz sizlerle paylaşacaklar. Tabii bu ziyaretin en önemli motivasyonlarından bir tanesi Sayın Besim Dutlulu Genel Başkanımızı 24 Ocak tarihinde Akhisar'ın eski belediye binasını Uğur Mumcu Kültür Sanat Merkezi olarak kazandırmıştı Akhisar'ımıza yeniden ve aslına aynen uygun yapılarak. Tabii o tarihte Genel Başkanımız Sayın Mumcu'nun evinde oluyor, hayatını kaybettiği yerde bulunuyor. Ama o tarihte gelemediği için 31 Mart'ın yıl dönümünde ve kendilerinin Akhisar'a hizmetlerinin 3. yıl dönümünde bu ziyareti yapmayı planladık. Ümit ediyoruz bu şekilde onaylanır ve gerçekleşir. Biz de 3. yılı bütün Türkiye'ye CHP'li belediyelerin büyük zaferinin 3. yılını Manisa'dan kutluyor oluruz sizlerle birlikte.